Arkadaşlar selamlar. Daha önceki yaptığımız Knight Online makro videosuna bir soru geldi. Ee, onunla alakalı çekiyorum bu videoyu. Ee, şöyle bir soru. Daha önceki eski sistemde Logitech'in kendi yazılımında sol klikle makro yapabiliyorduk. Bunda ayarlayamıyorum şeklinde bir soru. Bir iki sayfaya baktım. Biraz araştırma yaptım. Ufak bir e, uyarlama yaptım diyebilirim. Şimdi onu anlatacağım size. Twitch'te ve Instagram'da takip ederseniz makbule geçer. Şimdi yeni uygulamamızı açtık. Logitech G Hub'dayız. Şurayı unutmuyoruz mutlaka. Burası masa üstünde kalmayacak. Çünkü G Hub'ı açtığınızda otomatik masaüstü geliyor. Knight Online'ı seçiyoruz. Yoksa profilleri yönetten oyun uygulama ekle ve buradan Knight Online'ı bulup launcher'ını seçiyorsunuz. Onu yaptıysanız buradan hemen Knight Online'a döndük. Altta da Knight Online varsayılan şimdi etkin yazısını gördük. Şu an mouse'u seçiyoruz. Tuşlar, eylemler, makrolar ve sistem. Şunlarla işimiz yok. Makrolara geldik. Burada ben yapmıştım denemek için. Yeni makro oluştur dedik. Sol tık iki diyorum buna. Enter'a bastık. Şimdi makroda e, benim için önemli olan istediğim zaman açıp kapatmak. Yani mouse'a basacağım ve o atmaya devam edecek. O yüzden değiştir, yani aç kapa butonu gibi düşünün bunu. Bunu seçiyorum. Basılı tutabilirsiniz. Tekrar yok deyip tek döngü yapıp, yani mouse'a bastınız, e, üçü beşi attı ve bıraktı. Bunu da seçebilirsiniz ama tekrar tekrar basmanız gerekiyor bunda. Şu da farklı bir şey. Hem basılı halde, basılı tutarken ve bırakıldığında şeklinde üç farklı şey atıyorsunuz ama ona gerek yok. Bizim ihtiyacımızı bu çözüyor. Yapacağımız şey, burada standart gecikmeleri kapatıyoruz. Biz kendimiz gecikme yapacağız. Şimdi başlaya basıyoruz. Tuş vuruşlarını kaydediyoruz. Bastığımızda bir mouse, iki mouse, tekrar mouse. Kaydı durduk dedik. Burada sileceğimiz noktalar var. Nedir? Skill ve mouse tuşu arasındaki gecikme. Bunları kaldırıyoruz. Şurada da son mouse tuşundan sonraki gecikme kalacak. Yani o gecikmeyi yapmak için tekrar mouse'a basmıştık. Burada zaten skill sürelerimiz dört yüz kırk. Bu yeterli oluyor. Siz istiyorsanız değiştirirsiniz ama burasında yirmi iki. Şöyle bir boşluk bıraktık.
Şimdi bunu kaydet dedik. Burada ben sol tıkla denedim. Sol tıkla deneyince biraz sıkıntı oluyor. El alışkanlığınız olmayacak muhtemelen. Sağa sola tıklayacaksınız habire ve makroyu aç kapa yapacaksınız. O arada hasar yiyeceksiniz. O yüzden kullandığınız diğer tuşlar varsa mouse'un orta tuşu da kamerayı döndürüyor. Onu iptal edip yapabilirsiniz. Ben şuradaki buraya atmıştım zaten, bunu çıkartacağım. Şunu varsayılanı kullanayım. Sol tık iki tutuyorum. Buraya aktarıyorum. Ben mouse'umun şu tuşuna basınca şu an makrom çalışacak. Knight Online varsayılan aktif. Şu an gidiyoruz. Şu an makrom kapalı. Bakın seçeceğim. Herhangi bir saldırı yapmıyor. Burada da dönen bir şey yok. Şu an boştayım. Makromu açtım. Bir kıpırtı yok. Biliyorsunuz bu W makrosunda hemen hareket etmeye başlıyordu. Şu an makrom aktif. Koşuyorum. Yaratığı seçtiğimde atmaya başlıyor. Tekrar koşuyorum. Hala makrom aktif. Şu an bırakıyorum. Bakın seçili bir şey olmadığı için herhangi bir şey yapmıyor. Şu an makroyu kapattım. Bakın. Herhangi bir atak yapmıyor. Olayımız bundan ibaret. Beğeni, paylaşım ve takiplerinizi bekliyorum.